Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından merhaba, ben Özlem Tınaz. Haftanın ilk gününde Amerika ve dünya gündeminden derlediğimiz haberlerle karşınızdayız. Amerika ile başlıyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda Başkan Donald Trump bin dokuz yüz on beş olaylarının yıl dönümünde sözde Ermeni soykırımına ilişkin nasıl bir tabir kullanacak merak edilirken az önce bir açıklama geldi. Ayrıntıları Mehmet Toroğlu'ndan alacağız. Mehmet, söz sende.
Evet, Başkan Donald Trump açıklamasını yaklaşık bir on beş yirmi dakika önce yaptı. Ve o da aynı Obama'nın yaptığı gibi Ermenice büyük felaket anlamına gelen Medz Yeghern ifadesini kullandı. bin dokuz yüz on beş olaylarını anma yıl dönümü nedeniyle yaptığı açıklamada. Trump böylece ilk yirmi dört Nisan açıklamasında da bir önceki başkan Barack Obama'nın çizgisini benimsemiş oldu. Obama da hatırlanacağı üzere başkanlığı boyunca yaptığı sekiz yirmi dört Nisan açıklamasında bin dokuz yüz on beş olaylarını Medz Yeghern yani büyük felaket olarak nitelemişti, adlandırmıştı. Trump yazılı açıklamasında şöyle dedi: Bugün yirminci yüzyılın en kötü toplu katliamlarından biri olan Medz Yeghern sırasında acı çekenlerin anısını hatırlıyor ve onurlandırıyoruz dedi. Şöyle devam etti. bin dokuz yüz on beşten başlayarak bir buçuk milyon Ermeni Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında sınır dışı edildi, katliama uğradı ya da ölümlerine yürüdü. Amerika ve dünya genelindeki Ermeni toplumunun masum hayatların kaybı ve çok sayıda kişinin uğradığı acılardan duyduğu yası paylaşıyorum. İnsanlık tarihinin bu karanlık faslı üzerinde düşünürken aynı zamanda Ermeni halkının direncini de takdir ediyoruz. Birçoğu Amerika'da yeni hayatlar inşa ederken ve ülkemize kalıcı katkılarda bulunurken diğer yandan da atalarının eski çağın en büyük medeniyetlerinden birini oluşturduğu tarihi anavatanın hatıralarını yaşattı. Şöyle devam ediyor Trump açıklamasında, katliamları bir daha meydana gelmelerini engellemek için hatırlamalıyız. Türklerin ve Ermenilerin acılı tarihi tanımaları ve onunla hesaplaşmaları yolundaki çabalarını memnuniyetle karşılıyoruz. Bu daha adil ve hoşgörülü bir gelecek için bir temelin inşa edilmesi açısından kritik bir adım diye yazdı. Açıklamanın geneline baktığımızda aslında Medz Yeghern olmasının dışında diğer bakımlardan da, diğer cümleler bakımından da aslında Obama'nın açıklamalarıyla çok büyük benzerlik taşıdığını görüyoruz. Tabii burada Ermeni toplumunun, Ermeni lobisinin beklentisi tabii Trump'ın soykırım ifadesini kullanmasıydı ama o da önceki başkanlarda olduğu gibi Trump da bu ilk açıklamasında soykırım ifadesini kullanmamış oldu.
Mehmet, bu arada dün başkent Washington'da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları kapsamında geleneksel barış ve dayanışma yürüyüşü ve festivali düzenlendi. Amerika'daki Türk toplumunun çatı kuruluşlarından Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi tarafından düzenlenen bu etkinliği sen izledin. Amerika'da yaşayan Türklerin festivale ilgisi nasıldı?
Evet, dün hem yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hem de Miraç Kandili olması dolayısıyla Amerika'nın başkenti Washington, Türklerin düzenlediği, Amerika'daki Türklerin düzenlediği çeşitli etkinliklere sahne oldu. Üç tane ana etkinlik düzenlendi gün boyunca. Önce Beyaz Saray'ın önündeki Elips Meydanı'ndan başlayan geleneksel bir barış ve dayanışma yürüyüşü düzenlendi. Amerika'daki Türk toplumunun çatı kuruluşlarından Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi düzenledi bu yürüyüşü. TASC tarafından düzenlendi. Sadece Washington değil, New Jersey, New York gibi Amerika'daki Türklerin yoğun yaşadığı, yaşadığı eyaletlerden de, çevre eyaletlerden de gelenler oldu. Yüzlerce kişilik bir kalabalık vardı. yirmi üç Nisan olması nedeniyle özellikle çocukların, çocuklu ailelerin çoğunlukta olduğunu gördük. Yürüyüşe I M F Dünya Bankası bahar toplantıları için hafta sonunda Washington'da bulunan Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek de katıldı. Şimşek yürüyüşün ön safında Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Serdar Kılıç'la birlikte yürüdü. Yürüyüş boyunca tabii önemli anıtlardan geçildi Washington caddelerinden. Adeta başkent caddeleri Türk bayraklarıyla donandı diyebiliriz. Yürüyüşün sonunda West Potomac, West Potomac'ta son buldu yürüyüş ve orada işte bir festival düzenlendi. Orada Devlet Halk Dansları Topluluğu'nun gösterisi, ardından da ünlü sanatçı, ünlü pop yıldızı Kenan Doğulu'nun konser verdiği bir festival düzenlendi. Konserine onuncu yıl marşıyla başladı Kenan Doğulu. Daha sonra da işte yeni çalışmaları da son single da dahil olmak üzere en sevilen, geçmiş, gelmiş geçmiş en sevilen, en popüler parçalarıyla katılanları, izleyicileri adeta coşturdu. Türk yemeklerinin de yer aldığı festival oldukça renkli görüntülere sahne oldu. Biz de Kenan Doğulu'yla konserinden sonra bir söyleşi yapma imkanı bulduk. Şimdi bu söyleşiyi ekrana getiriyoruz.
Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Türk çocukları, şu anda Washington'da büyüyen çocuklar. Yarın öbür gün ülkemize döndüklerinde ya da dünya için bir şeyler yapmaya başladıklarında onlarla gurur duyacağız. Bugün onlara bir motivasyon olsun, onlarla eğlenelim, neşelenelim istedim. Ve çok da güzel, eğlenceli geçti, şahane oldu. Amerika'daki ve dünyadaki bütün Türk toplumuna aslında mesajım var. Ee, biz inandığımız zaman olabilir, İnanmak yolun yarısı. Ee, her zaman daha iyiye, daha öteye gitmemiz lazım. Mümkün olduğu kadar e, bütün edinimlerimizi sağlayıp Amerika'da geçen zamanı e, verimli kullanıp e, ülkemize faydalı olup dünyaya faydalı olabilecek işler yapmamız lazım, çığırlar açmamız lazım. Bugün burada bir sürü başarılı insanla tanıştım. Amerika'da gerçekten işler başarmış olanlar ve ödüller almış olan insanlarla e, gurur duydum açıkçası. Sesimizi dünyanın her yerinde duyurabilmek bizim için çok mutluluk verici.
Bugün Washington'daki Türklerin önemli bir buluşması daha var. Zira yayınımızın başında da belirttik. Bugün yirmi dört Nisan olması sebebiyle işte Türkler ve Ermeniler her yıl olduğu gibi yine bugün Türk Büyükelçiliği'nin önünde karşılıklı eylem yapacaklar. Aslında Türkler günler öncesinden Büyükelçiliğin önündeki kaldırımı Ermenilere kaptırmamak için orada nöbet tutmaya başlamıştı. Yani Büyükelçiliğin önündeki kaldırımda Türkler, onun karşısındaki kaldırımda da Ermeniler bugün öğleden sonra Amerika saatiyle tabii karşılıklı bir eylem yapacaklar. O eylemden de izleyeceğiz, gelişmeleri aktaracağız.
Mehmet Toroğlu Washington gündemine dair son notları aktardı. Teşekkürler Mehmet. Şimdiki durağımız Fransa. Dün Fransa'da kırk yedi milyon seçmen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin birinci turu için sandığa gitti. İlk sayım sonuçlarına göre Ulusal Cephe Partisi adayı aşırı sağcı Marine Le Pen ve liberal aday Emmanuel Macron en yüksek oyu alan iki aday olarak yedi Mayıs'taki ikinci turda yarışacak. Paris'ten Arzu Çakır karşımızda. Arzu, sonuç pek de sürpriz olmadı sanırım, değil mi? Ne dersin?
Evet Özlem, Amerika ile karşılaştıracak olursak hiç sürpriz olmadı da diyebiliriz. Anket firmaları Amerika'daki firmalar gibi acaba ters köşeye mi yatarız endişesi içerisindeydi ancak e, bu olmadı, beklenen olmadı. Bunun bir açıklaması vardı. üç milyon farka rağmen Hillary Clinton Amerika'daki seçim sistemi nedeniyle seçilemedi örneğin. Fakat Fransa'da böyle bir durum söz konusu değil. Doğrudan oylarla seçiliyor. Yani büyük seçim, Grand Elector yok burada. Dolayısıyla E, dolayısıyla buradaki oylama doğrudan anketlere yansıdı ve anketler geçerli, doğru bir sınav verdiler seçimlerle ilgili olarak. Gelelim adaylara, politik sınava. Ülkede önemli bir ilk yaşandı bu seçimlerden sonra. E, François Fillon merkez sağın temsilcisi ve Benoît Hamon Merkez Sol Parti'nin, hatta iktidardaki Sosyalist Parti'nin temsilcisi Benoît Hamon elendiler. Bu ilk kez oluyor beşinci Cumhuriyet tarihinde Fransa'da. Ülkenin iki ana arter partisi, iki e, omurga partisi diyebiliriz. İkisi birden seçimlerde seçmenler tarafından minder dışına atıldılar. Kimler kaldı? Liberal aday, merkezdeyim ben diyen, ne sağcıyım ne solcuyum diyen, sağdan ve soldan iyi projeleri bir araya getirebilirim diyen Emmanuel Macron ile aşırı sağ lider Marine Le Pen kaldı. Radikal sol aday Jean-Luc Mélenchon dışındaki tüm adaylar bu e, Marine Le Pen karşısında e, sola, e, aşırı sağa karşı cephe oluşturma çağrısında bulundular. Kısaca gazetelerden hemen bir iki başlık göstermek istiyorum. Ee, Bir, birincisi Le Parisien gazetesi Sansasyon Macron başlığıyla çıktı. Macron sansasyonu, yani Macron etkisi. Bu ikinci gazeteyi örnek verecek olursak Liberasyon gazetesi yine Macron başlangıçta En Marche hareketi, yani yürüyüş hareketiyle yola çıkmıştı Macron. Burada da présidentielle à une marche, yani Cumhurbaşkanlığına bir tek adım, yine Macron hareketinden yola çıkarak söylüyorlar. Humanité gazetesi ise tersten bakıyor seçimlere. Jamais, yani asla Marine Le Pen asla bu ülkede seçim kazanamayacak, Cumhurbaşkanı olamayacak yorumuyla gördü. Ülkede durum bu. Marine Le Pen'in önde görünmesi, e, oylarının yüksek görünmesi ülkeyi kaygılandırıyor. Bu nedenle Cumhurbaşkanı François Hollande biraz önce kameraların karşısına bizzat geçti. Seçimlere bizzat müdahale etti ve Le Pen'e karşı oy vermeyin dedi. Terörle mücadeleye karşı ülkeyi ciddi anlamda boğar ve böler. Ee, ekonomi konusunda Avrupa Birliği'nden çıkarak ülkeyi çok ciddi sıkıntıya sokar. Buna karşı Cumhuriyet değerlerini savunan isim Emmanuel Macron'dur. Ben ona oy vereceğim. Siz de Le Pen'e oy vermeyin ve sandığa yoğun olarak gidin, bu çok önemli dedi. Zira yedi Mayıs'ta ikinci tur yapılacak ve ikinci tur öncesinde e, kırgın seçmenin sandığa gitmemesi korkusu var. Fakat bütün bunlara rağmen birbiri ardına destek alan Emmanuel Macron, liberal aday, otuz dokuz yaşındaki liberal aday Emmanuel Macron ultra favori olarak görülüyor ikinci tur seçimlerinde.
Paris'ten Arzu Çakır dün Fransa'da yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk turuna dair son notları aktardı. Teşekkürler Arzu. Sırada Amerikan basınından özetler var. Mehtap Çolak Yılmaz bugünkü gazetelerde öne çıkan konuları özetleyecek. Seni dinliyoruz Mehtap.
Amerika basınından özetler New York Times'a başlıyoruz ve gazetede de en öne çıkan başlık az önce Arzu'nun da aktardığı Fransa'daki seçimler. Fransa'da dün yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine geniş yer ayırmış New York Times. Fransız seçmenin siyasi sisteme dışarıdan katılan adayları tercih ettiğini bildiren gazete, göçmen düşmanı aşırı sağcı Marine Le Pen ve orta yolcu olarak tanımlanan deneyimsiz genç siyasetçi Emmanuel Macron'un yedi Mayıs'taki ikinci tur seçimlerde kozlarını paylaşacaklarını yazıyor. Habere göre Fransa'nın beşinci Cumhuriyeti'nin elli dokuz yıllık tarihin tarihinde İlk kez geleneksel sol sağ partisi, parti yapısı dışından iki aday ikinci tur seçimlere kalıyor. Ancak gazete bu durumun yine de geleneksel sol sağ yapının artık geçerliliğini yitirdiği anlamına gelmediğini yazıyor ve seçmenlerin yüzde kırkının geleneksel çizgideki adayları tercih ettiğinin altını çiziyor. Times artık seçimlerin küreselleşme yanlısı ve karşıtı politikalar tarafından şekillendirildiğini yorumunda bulunmuş. New York Times ana sayfasında ayrıca Fransa'daki seçimlerle ilgili ayrıntılı bir değerlendirmeye de yer veriyor. Gazete İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk kez göçmenlik karşıtı aşırı sağın Fransa'da iktidara gelmeye bu kadar yakın olduğunu yazıyor ve değerlendirmeye göre Yarışı ikinci tamamlayan Marine Le Pen, kırk yıldır marjinal olarak tanımlanan ulusal cepheyi Fransız siyasetinin tam ortasına taşıdı. Ancak Le Pen'in bu başarısı o kadar kaygı verici ki sonuçlar açıklanır açıklanmaz tüm rakipleri ikinci tur seçimlerde Le Pen'in yenilgiye uğratılması için birlik olma çağrısı yaptı. Örneğin yarışı beşinci sırada tamamlayan Sosyalist Parti adayı, Parti adayı Benoît Hamon, durum çok ciddi, başka çare kalmadı diyerek sosyalistleri Emmanuel Macron'a oy vermeye çağırdı ve gazeteye göre Le Pen, ulusal cephenin Yahudi düşmanı, ırkçı ve Nazi öz, özle, özlemi içerikli söyleminin arka plana bırakıp Fransa'nın bağımsızlığını, A B'den çıkışı ve sınır güvenliğini öne çıkardığı için bu kadar başarılı oldu. Ancak Müslümanlara karşı önyargılar Le Pen'in konuşmalarının ana temasını oluşturmaya devam ediyor ve kamuoyu yoklamalarına göre Fransız halkının büyük çoğunluğu Le Pen'in Fransız demokrasisini tehdit ettiğini düşünüyor. Washington Post'a devam ediyoruz. Washington Post ana sayfasında IŞİD nedeniyle parçalanan Tunuslu bir ailenin dramına yer veriyor. Gazete radikal İslamcıların Tunus'un batısında giderek daha etkin hale geldiklerini, köylüleri şiddet içerikli eylemlerle korkuttuklarını, aileleri böldüklerini yazıyor. Suriye ve Irak'ta toprak kaybeden IŞİD kontrol edebileceği yeni bölge arayışı içinde örgüt ayrıca elinde tuttuğu bölgelerdeki etki alanını da genişletmeye çalışıyor. Tunus'un iki bin on birdeki Arap Baharı ayaklanmalarından çıkan en demokratik ülke olduğunu hatırlatan gazete, Suriye'de savaşan binlerce militanın dönüşüyle ülkenin istikrarsızlığa sürüklenme tehdidi altına girdiğini yazıyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre Suriye, Irak ve Libya'da El-Kaide ve IŞİD için savaşan Tunuslu sayısı beş bin beş yüz. Habere göre Tunus bu ülkelerdeki savaşlara militan akışı sağlamış olsa da laik tarihi ve batıya dönük yüzü nedeniyle İslamcı örgütlerin hedefinde olan bir ülke. Washington Post bugün ayrıca Batı Virginia eyaletinin Mercer ilçesinde bağlı ilk ve orta dereceli devlet okullarında seçmeli İncil dersi verilmesinin yarattığı tartışmaları ana sayfasına taşımış. Gazete İncil derslerinin öğrenciler arasında popüler olduğunu ancak dersin müfredatta yer almasının anayasaya aykırı olup olmadığının tartışma konusu olduğunu yazıyor. Habere göre muhafazakar ilçedeki ailelerin hemen hemen hepsi seçmeli olmasına rağmen çocuklarını İncil dersine yazdırıyor. Derslerin devam etmesi için her yıl yarım milyon dolara yakın bağış topluyor ancak ilçede yaşayan iki aile tek bir dini öne çıkardığı, devlet okullarına dini meseleleri soktuğu ve Hristiyan olmayan aileleri rencide ettiği gerekçesiyle İncil derslerinin e, iptali için mahkemeye başvurdu. Dersi savunanlar derslerde dini inancın öne çıkarılmadığını, İncil'deki edebiyatın ve tarihin irdelendiğini, saygılı olmak, yalan söylememek gibi ahlaki değerlerin aşılandığını kaydediyor. Ancak davayı açan aileler seçmeli derse girmeyen çocuklarının arkadaşlarının İncil okumadığınız için cehennemde yanacaksınız şeklindeki tehditlerine maruz kaldıklarını da söylüyorlar. Washington Post seçmeli din dersinin kaderini mahkeme kararının belirleyeceğini bildiriyor. Amerikan basından aktaracaklarımız böyle. Söz tekrar sende Özlem.
Teşekkürler Mehtap. Amerikan basınından öne çıkan haberlerin özetlerini hafta içi her gün Stüdyo Washington'da izleyebilirsiniz.
Pew Araştırma Merkezi'ne göre ırklar arası evlilikten doğan melez Amerikalıların sayısı Amerika'daki toplam nüfustan üç kat daha hızlı artıyor.
Delia Douglas gibi melez olan ve ırklar arası evlilik yapan birisi bazen son derece zor tecrübeler yaşayabiliyor.
Especially in um,
Kızım üç yaşına gelinceye kadar onun dadısı olduğumu düşünen insanlar oluyordu. Çok can sıkıcı günler yaşadım.
Douglas hem beyaz hem siyah hem de yerli Amerikalı. Kızları Soleil ise babası gibi beyaz.
I think she's surprised both of us.
İkimizi de şaşırttı. Altın sarısı saçları olmasını beklemiyorduk.
Never expected her to have um, golden blonde hair.
Douglas'ın kendisi gibi melez olan erkek kardeşi Ronnie Nels de tatsız tecrübeler yaşamış.
You know, I was pulled over maybe once a month for a year, uh, and just asking where I was headed and what I was doing.
Polis arabamı bir yıl boyunca ayda bir kez kenara çekti ve ne yaptığımı, nereye gittiğimi sordu.
Pew Araştırma Merkezi'ne göre siyah görünümlü melez Amerikalıların yüzde altmış dokuzu insanlar tarafından siyah olarak algılandığı ve siyah toplumun yaşadığına benzer bir tecrübe yaşadığını söylüyor. Çok ırklı Amerikalılar Los Angeles'ı daha hoşgörülü buluyor. Damona Hoffman, Yahudi asıllı Rus ve Afrika kökenli Amerikalı.
I found actually that
Los Angeles'ta kendim gibi melez ırklı insanlarla karşılaştım. Orta Batı'da büyürken bu insanları görmemiştim.
I really hadn't seen before growing up in the Midwest.
Los Angeles'taki World City Center gibi yuvalara giden çocukların yüzde otuzu melez. Kore ve Belçika kökenli Vivian Arlotto ve beyaz Amerikalı eşi de oğullarını bu yuvaya gönderiyor.
Ben çok homojen bir mahallede büyüdüm ve kendimi farklı hissettim. Dolayısıyla oğlumun kendisini normal hissettiği bir ortamda büyümesi çok önemli.
Sonia Smith Kang'ın eşi Kore kökenli bir Amerikalı.
Dil konusu benim için çok önemliydi. Çocuklarımın Korece öğrenecek anne ve baba ile iletişim kurabilmelerini istedim.
World Speak adlı çok dilli bir okulda öğrencilerin yüzde sekseni melez. Okulun kurucusu çok etnikli ailelerden gelen çocukların büyük bir avantaja sahip olduğunu söylüyor.
Diğer çok ırklı ve çok dilli çocuklarla daha kolay iletişim kuruyorlar. Irksal farklılıklara daha fazla ilgileri ve hoşgörüleri var.
Birçok melez Amerikalı toplumda kabul görme oranlarının arttığını söylüyor.
Los Angeles'ta sadece beş melez ailenin yaşadığı günlerden melez bir Amerikalının başkan seçildiği günlere geldik ve bu harika bir şey.
bin dokuz yüz yetmişlerde Amerika'da yaşayan çocukların sadece yüzde biri melezken bu sayı bugün ülke genelinde yüzde ona ulaştı. Mehtap Çolak Yılmaz, Amerika'nın Sesi, Washington.
Müstakil evleri güneş enerjisi sistemiyle donatmanın maliyeti son on yılda yüzde altmış oranında düştü. bir milyondan fazla ev sahibi maliyetlerin düşmesi sayesinde konutlarına güneş panelleri taktırdı ve artık okullar da güneş enerjisinden yararlanmak için harekete geçti.
Indiana eyaletinin kuzeyindeki Fremont kasabası yıllardır güneş enerjisinden yararlanıyor. Şimdi ise kasabanın eğitim müdürü William Steed okullara enerji vermek için güneşten yararlandıklarını söylüyor.
The technology has advanced so far in the last couple of years that it's become more energy efficient, more cost effective for schools um, to get solar energy.
Güneş enerjisi teknolojisi son birkaç yılda çok ilerledi. Okullar güneş enerjisinden yararlanarak hem para hem de enerji tasarrufu sağlıyor.
Eğitim Bölge Müdürlüğü ilkokul, ortaokul ve lise binalarına verilen enerjinin tamamının güneş kaynaklı hale gelmesi için üç milyon dolarlık yatırım yaptı. üç ila dört bin güneş paneli ortaokulun arkasında bulunan ve Eğitim Müdürlüğü'nün sahip olduğu iki buçuk hektarlık alana yerleştirildi. Müdürlük, güneş panellerini yerel enerji şirketinden yirmi yıllığına sabit ücret karşılığı kiralıyor. Tesislerin direktörü Kim Quick, ek maliyete rağmen okulların tasarruf ettiğini, çünkü güneş panellerinin kırk yıl kullanılabileceğini söylüyor.
The cost is gonna cost us approximately the same amount we're paying for utilities today.
Güneş enerjisi sistemi şu anda enerjiye ödediğimiz miktarın hemen hemen aynısına mal olacak.
So that cost is never gonna increase for the next twenty years. So if NIPSCO comes in next year and says, utilities, we wanna have a six percent increase, and they approve it, we're gonna still pay the same we're paying today, twenty years from
Maliyet yirmi yıl boyunca sabit kalacak. Genel enerji şirketlerimiz gelecek yıl elektrik ücretini yüzde altı artırmak istese bile yirmi yıl sonra bugün ödediğimiz ücreti ödüyor olacağız.
Eğitim Müdürlüğü yirmi yıl sonra güneş panellerinin sahibi olacak ve hiç elektrik ücreti ödemeyecek. Paneller sürekli çalıştığı için yazın okullar kapalıyken üretilen elektrik enerjisi depolanacak.
now. These work year-round, uh, even on a full moon, they will produce electricity.
Paneller yıl boyu çalışacak, gece bile elektrik üretecek.
Amerika'daki yüz yirmi beş bin okulun sadece yüzde üçü güneş enerjisinden yararlanıyor. Güneş Vakfı'nın son raporuna göre ise yetmiş iki bin okul çatılara güneş paneli taktırarak ya da otoparklara paneller yerleştirerek güneş enerjisi kullanıp tasarruf sağlayabilir. Okullar böylece otuz yılda bir ortalama bir milyon dolar tasarruf edebilir. Güneş enerjisinden yararlanmak eğitim açısından da faydalı. Öğretmenler bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik derslerini işlerken müfredatta güneş enerjisine yer verebilir. Öğrenciler okullardaki enerji sayaçlarından ne kadar enerji tükettiklerini, ne kadarını tasarruf ettiklerini takip edebilir.
I'd love, you know, the, the community and the kids in forty years to go, man, they made a great decision forty years ago by creating this solar project.
Öğrenciler bundan kırk yıl sonra güneş enerjisi projesini oluşturarak ne kadar iyi bir karara imza atmışlar desinler isterim.
Fremont'taki okullara hizmet verecek yeni güneş tarlası kısa süre sonra devreye girecek. Mehmet Sümer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Siyasi hicvin Antik Yunanistan'a iki bin dört yüz yıl öncesine uzanan bir tarihçesi var. Aristofanes'in Peloponnes Savaşı'nı alaya alması siyasi hicvin ilk örneklerinden biri olarak biliniyor. Amerikan gazetelerinin çoğunun başyazıları, Amerikan televizyonlarının vazgeçilmezleri arasında yer alan ve gece geç saatlerde yayınlanan talk show programları siyasi hicve sık sık yer veriyor. Başarılı karikatüristlerse tek bir kalem darbesiyle can alıcı siyasi yorumlar yapıyor. İşte ödüllü karikatürist Matt Wuerker'ın başarıları.
Washington, good morning.
Kongre, medya, lobicilik faaliyetleri ve başkanlık makamı gibi Washington'da yaşamın en can alıcı yönlerini ele alan internet gazetesi Politico'nun karikatüristi Matt Wuerker için hiç kimse dokunulmaz değil.
I was lucky
bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerde Los Angeles'ta büyüdüğü için şanslıydım. Paul Conrad o dönemde Los Angeles Times gazetesinin karikatüristiydi. Üç Pulitzer ödülü kazanan Conrad benim için örnek bir karikatüristti. Çünkü dönemin başkanı Nixon'ın düşmanları listesine girmişti. bin dokuz yüz altmışlardaki siyasi karmaşa devam ederken benim gibi bir lise öğrencisi için Conrad'in karikatürlerine bakmak olağanüstü bir deneyimdi. Bu muhteşem karikatürleri çiziyor, bunlar gazetede yayınlanıyor ve Conrad Amerikan başkanının düşmanı oluyor. Ne kadar şahane bir iş. Bu iş nasıl yapılır ki derdim.
Şimdi Wuerker da Pulitzer ödüllü bir karikatürist. Wuerker, başyazı köşesinde yüksek ses çıkarmadan komik, isabetli çizimler yapıyor.
This is an example of one that started
Sadece bir fotoğrafla başlayan karikatürlerden birine örnek. Hüsnü Mübarek'in devrildiği zaman olduğunu düşünüyordum ve Sphinx'le bir karikatür çizebileceğimi düşündüm. Sonra Sam amcayı Sphinx'e bindirmek geldi. Bu durum Amerika'nın Hüsnü Mübarek'le olan ilişkisini simgeliyordu.
Bu ise seçim gecesinden bir karikatür. Wuerker o geceyi karikatüristler için kabus olarak tanımlıyor.
I don't know what other newsrooms are like, but at Politico,
Başka gazetelerin haber merkezleri nasıldı bilmiyorum ama Politico'da herkes şok içindeydi. Dünyanın en zeki gazetecileri olarak ne sonuç çıkarılacağını çok iyi bildiğimizi sanıyorduk. Sonra ise sürpriz yaşadık. İlk kez bir kadın başkan seçeceğimiz seçimlerin gerisinde nasıl bir karikatür çizeceğimi haftalarca düşünmüştüm. Hillary ve Trump'ı boks ringinde çizecektim. Hillary Trump'ın tepesinde olacaktı. İlk skecimi çizdim. Akşam saat yirmi otuz yirmi bir gibi ise başka bir fikir bulmak zorunda olduğumun farkına vardım. Vites değiştirmem gerekiyordu. Donald Trump'ı etrafındaki her şeyi yiyen etçil bir bitkiye benzettiğim bir çizim yaptım. Trump buradan herkese günaydın Amerika diyordu.
Worker her sabah masa başına oturup eline kalemini alıyor. Bazen ciddi sorunlar, bazense günün öne çıkan haberleri Worker'ın çizgilerinde hayat buluyor. Sanatçının önümüzdeki dört yıl boyunca içerik kıtlığı çekmeyeceğine ise şüphe yok.
I think a lot of American politicians.
Amerika'daki zeki siyasetçilerin çoğu mizahın siyasetin ayrılmaz bir parçası olduğunu bilir. Siyasi mizahı kucaklarlar ve kendilerine gülme becerisi geliştirirler. Donald Trump'ın bu beceriyi geliştireceğini ise hiç zannetmiyorum. Karikatüristleri Beyaz Saray'a davet etmesi, hepimizle oturup konuşması, onu çizmemize izin vermesi ve kendine gülebileceğini göstermesi ise harika bir fırsat olurdu.
Worker'ın karikatürleri eski başkanlardan Jimmy Carter dönemine uzanıyor. Dünyanın o dönemlerden bu yana siyasetle yatıp kalktığını söyleyen Worker, en iyi bazı fikirlerini rüyasında gördüğünü söylüyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Haftanın ilk Stüdyo Washington yayını burada sona eriyor. Haber ve söyleşilerimiz internette amerikanın sesi nokta com adresinde. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.